Evet, bugün Doğanşehir ilçemizde kayısı bahçelerini Malatya Ziraat Odaları olarak <clears throat> gezdik, dolaştık. Bundan sonra da inşallah Akçadağ'a geçeceğiz. Bu yılki don geçen yıllara göre çok farklı. Geçen yıllarda <clears throat> don çukuru dediğimiz yerlerde rakımı düşük, sisin olduğu bölgelerde yanmalar olurdu genelde. Bu yıl tam tersi. Tabii bu soğuk kar yağışından sonraki esen soğuk hava esintiyi kesmediği için sis çukurlara girmedi. Şimdi de 1000 ve 1400 rakımı, 1300 rakımı arasında çok hasar var kayısı bahçelerinde. Ha, burada <clears throat> tabii ki tedbir alınabilir miydi? Alınamazdı. Genelde alamıyoruz bu üstü açık bir bahçede. Yani siz ne kadar ateş de yaksanız, tedbir de alsanız bir çözüm olmuyor. Fakat şunu üzülerek ifade edeyim. Yani meteorolojinin vermiş olduğu tahminler de doğru çıkmadı. Mesela örnek verecek olursak bu kayısı bu şekilde yanmışsa bunu -2 diyemezsiniz. Bu -5'tir. Yazıhan ilçesinde bir ziraat mühendisimizin bahçesinde ziraat mühendisimiz elinde termometreyle ve sisleme tüpleriyle sabaha kadar bahçesini bekledi. Saat 5.30'da -5 olarak termometre gösterdi. Ama meteoroloji akşam -4 dedi, sabaha karşı -2 dedi. Yani burada meteorolojide çok büyük yanılma payları oluyor. Bu yanılmalar da çiftçimizi de yanıltıyor. Çiftçimiz tedbir almayabiliyor veyahut da Tarsim'e sigorta yapanlar oluyor. Bazı yıllarda hiç don verilmediği halde Tarsim'in eksperleri Kayısıda don tespit ediyor. Yani meteorolojinin de artık bugünkü teknolojilere göre kendilerini düzenlemeleri lazım. Yani -5 ile -2 arasında 3 derece tahmin kayması olamaz. Yani sular el kalınlığında donuyor, Dilek'te donuyor, Yazıhan'da donuyor, Akçadağ'da donuyor. Bu sular bu şekilde donması -2 değildir. Yani buna da bir çözüm bulunması gerekiyor. Tüm Malatya üreticimize, çiftçimize tekrar geçmiş olsun diyoruz. Umutlar kaldı başka bir bahara. Bu yılda böyle hasarlı oldu. Tabii açmayan bölgelerimiz var. Onlar konusunda bir şey demiyoruz. Belki az zarar, hafif zarar gören yerler var. Ama bazı bölgelerimizde de çiftçinin hasarı büyük. Çiftçimize çok geçmiş olsun diyoruz.